Eğitim bir sonuç değil bir süreçtir. İyi bir insan yetiştirmek için bu süreci iyi yönetmek gerekmektedir. İyi ve nitelikli insan yetiştiremezsek istikbalimize ümitle bakmak mümkün olamayacaktır. Bu yönüyle uygulamalı eğitim çok önemlidir. Öğrencilerimizin teorik bilgiden uygulamaya yönelmeleri noktasında bu şenliğimizin çok faydalı olacağına inanıyorum.
Bugün burada açılışını gerçekleştirdiğimiz bu tür şenlikler çocuklarımızın bilimsel düşünceyle yetiştirilmesine, yeteneklerinin keşfedilmesine, toplumun bilimle bütünleşmesine vesile olmaktadır. Bizler öğrencilerimizi şimdiden teknolojiyle tanıştırırsak, tüketen bir toplum olmak yerine üreten bir toplum olmayı, kendi kendine yetebilen, her yönüyle bağımsız bir ülke olmayı şiar edinme yolunda büyük bir yol kat etmiş olacağız. Buradaki proje sahibi öğrencilerimiz başta olmak üzere tüm öğrencilerimiz bilsinler ki bilim merak ile başlar, hayal ile, kurgu ile başlar. Sevgili öğrenciler, hayata geçmiş büyük projelerin hepsinin başlangıcında bir hayal vardır, bir merak vardır. Lütfen hayallerinize sahip çıkın. Onlardan asla vazgeçmeyin. Asla merakınızı yitirmeyin. Eminim ki burada sergilenen proje çalışmalarınızın her biri ileride başarılara imza atacak büyük projelerin bir basamağıdır. Ben adım atmış olduğunuz bu başarı basamaklarını yılmadan çıkmanız ümidiyle dört bin yedi TÜBİTAK Laleli Bilim Şenliği'nin gerçekleşmesine katkı sunan siz değerli öğrencilerimizi ve emek veren tüm eğitimcilerimizi tebrik ediyorum. Ayrıca projemizin hayata geçmesinde her yönden de bizlere destek veren TÜBİTAK başta olmak üzere İl ve İlçe Milli Eğitim Müdürlüklerimize, Ordu, Giresun, Samsun on dokuz Mayıs Üniversitesi'ne, İstanbul, Eyüp, Ünye ve İkizce Belediyelerine, ilçemizin tüm paydaş kurumlarına, Ünye Ticaret Odası'na, Ticaret Borsası'na, il içinden ve il dışından katılım sağlayan tüm atölye liderlerine ayrı ayrı teşekkür ediyor. Hepinize saygılarımı sunuyorum.
Bugün İkizce Laleli Bilim Şenliği programına katıldık Ordu Büyükşehir Belediyesi adına. Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımız Doktor Mehmet Hilmi Güler'in Fransa'da ülkemizi temsilen Bölgesel ve Yerel Yönetimler Kongresi'ne katılmasından dolayı onun hem selam ve muhabbetlerini iletmek için İkizce ilçemize hem de böyle bir bilim şenliğini kutlamak adına buradayız. Bugün burada gördüğümüz manzara gerek ilçeler arasında gerek iller arasında güzel bir yarışın olduğu, ordumuzda da slogan haline gelen düşünen, üreten, yarışan ordunun emarelerini aldığımız ve bu gibi çalışmaların hızla artarak ve artık normalleşerek devam ettiğini görmek bize ziyadesiyle mutluluk veriyor.
Yine Sayın Doktor Mehmet Hilmi Güler'in hem bilim insanı tarafının akademik yönünün öne çıktığı ve bu şehirde de bunların fitilini ateşleyerek daha da artırarak devam etmesi gerçekten onur verici. Burada gördüğümüz, görmüş olduğumuz çalışmalarda ciddi yazılımsal, teknolojik ve e, psikolojik olarak yapılan bir sürü hazırlığın olduğunu görüyoruz. Bunun daha öncesinde kudretinin ve gücünün İslam ve Türk alimlerinden geldiğinin altını çizmek istiyorum. Çünkü bizler Farabi'nin, Harezmi'nin, Biruni'nin torunları olarak onların doğuya ve batıya medeniyet olarak kazandırdığı ve hala kaynakça olarak kullanıldığı bir, bir sürü buluşun da ön adımının atıldığı bir neslin devamı olarak daha da ileriye gideceği, genç beyinlerin bugünkü yapmış olduğu çalışmaların ileride daha büyük buluşlara ön adım olacağı kanaati ve inancıyla burada bu çalışmayı yapan gerek Milli Eğitim Müdürlüğümüze, öğretmenlerimize ve genç öğrenci kardeşlerimize teşekkür ediyor. Bunların artarak, gelişerek ülkemize daha faydalı hale gelmesini de temenni ediyorum. Teşekkür ediyorum.
Bulduk. İkizce ilçemizde bu tip etkinlikleri e, inşallah daha fazla, daha sık görmek istiyoruz. Ben e, İkizce Meslek Yüksekokulu'nda öğretim görevlisiyim. Öğrencilerimizle birlikte geldik. E, bugün burada e, yine çocuklarımızın yaptığı çeşitli e, bilimsel aktiviteleri görmüş olduk. Gördüğümüz aktiviteleri e, işte çocuklarımızın yaptıkları etkinlikleri e, burada Yüksekokulu'ndan öğrencilerimizle birlikte geziyoruz bugün.
Katılım sağladınız.
Katılım sağladık. Güzel bir etkinlik. Tekrarlarını bekliyoruz inşallah.
Biz burada yeşil perdenin önünde çocuklarımızı çekip gerek fotoğraf gerekse video yapıyoruz. Sinemanın nasıl işlediğini anlatmaya çalışıyoruz. Artık sinemada görsel efektlerin önemi zaten çok fazla. Onları nasıl işlediğini gösteriyoruz. Onları istedikleri yere ışınlıyoruz. Mesela Eyfel Kulesi önüne, mesela neresi Çin Seddi önüne, mesela Anıtkabir önüne, istedikleri yere gönderebiliyoruz buradan. Gezmiş gibi oluyorlar. Tabii şimdi göstereceğiz hocam. Şimdi çocuklar ben sizin resminizi çekeceğim. Sizi nereye göndereyim? Ali Sami'ye göndereyim mi? Akyazı'ya, Akyazı'ya. Akyazı'ya gönderelim mi hocam? Tamam. Gelin bu tarafa. Yeşil perde.